Herkese merhaba, ben Sevgi, kanalıma yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir kahve sohbetleri videosuna hoş geldiniz. Çok uzun süredir yapmıyorduk. Çok iyi gelecek. Şimdi çok uzun süredir sizinle kahve sohbetleri yapmıyorduk. En son hamile miydim? Öyle bir şey. Ondan sonra da uzun uzun sohbet edecek bir sürü konu oldu ama ben açıkçası nedense o videolara fırsat bulamadım. Pek emin değilim. Ama son zamanlarda sizden gelen yorumlar muhteşem gidiyor. Kahve sohbetlerini çok seviyoruz. Sevgi, hadi birbirimize içimizi dökelim. Bence çok iyi bir fikir. Anlatmak istediğiniz konuları ne konusu yapalım burada? Ne gibi şeyler üzerine sohbet edelim? Aşağı mutlaka bana yorum olarak yazın çünkü çok kısır kalıyor. Siz beni aydınlatmazsanız benden işin içinden nasıl çıkacağımı bilmeyip çekememiş oluyorum. Bu yüzden lütfen hemen bir beğen bırakıp ve bir konu, herkes aklındaki herhangi bir sohbet konusunu, keyif alacağını düşündüğü bir sohbet konusunu yazarsa bu kanalın yönetimi sizsiniz arkadaşlar, biliyorsunuz. Ben diğer sosyal medya hesaplarını yönetiyorum, başka kanallar yönetiyorum ama kendi kanalım konusunda çok yetersiz kaldığımı hissediyorum. O yüzden size ihtiyacım var, sizin desteğinize ihtiyacım var. Şimdi bugünün konusu başlıktan gördüğünüz üzere Karaca arkadaşlar. Yani ben artık saklamayacağım bunu. Çünkü bu benim deneyimim. Olumlu olan deneyim kadar olumsuz da paylaşabilirim. İşte geçen ay yıllarda bir servisle alakalı bir sıkıntıdan bahsetmiştik. Başka bir zaman başka bir şeyden ama bugünün konusu da Karaca. Valla kusura bakmasın, o zaman müşteri hizmetlerini değiştirsinler. Kusura bakacaklarsa. Ben evlendiğimden beri Karaca'dan alışveriş yapıyorum. Çünkü Karaca'yı herkes çok sevdi. Yani Karaca, Karaca çok bence bir çeyiz markası haline geldi. Herkes böyle. İşte özellikle Karaca'nın e, tencereleri üzerine siz de biliyorsunuz. Yani hangi gelinin e, çeyizinde yoktur ki? Hani herkes bir Karaca'ya uğrar. Tefal'e bir uğrar, bir Karaca'ya uğrar. Eskiden Tefal çok şeydi. Şimdi Karaca aldı onun şeyini. Neyse. Karaca'nın da biliyorsunuz ki bu granit serisinin çıkmasıyla beraber çizilme, o kadar güzel bir reklam P R yaptılar ki işte hatırlayın,
Ferit'in ufak tefek acemiliklerine, Leyla'nın acımasız bulaşık makinesine, tıkış tıkış dolaplarına hayli hayli dayanır.
çizilmiyor. Ne? Teflon kullanıyorken granitler, biyogranitler çizilmez bilmem ne. Aldık onlardan dünya para. Eve geldik arkadaşlar. Makineye atabilirsin. Atabilirsin. Bilmem kaç yıl garantisi var. Dediler dediler. E attım makineye. Baktım çizildi. Ondan sonra o kadar çok ben Karaca'dan doğru düzgün hizmet alamadım ki bir mağazaya gittim. Olmadı, müşteri temsilcisi dediler. Olmadı bilmem ne dediler ama benden de kaynaklı olabilir. Bilmiyorum işleyişi. Son zamanlarda da ya hamileydim ya da Öykü yeni doğmuş, çok küçüktü. Instagram'dan beni takip ettiyseniz biliyorsunuz zaten çok güzel indirime girmişti. Böyle dört yüz liraya mı, üç yüz doksan, üç yüz altmış dokuz liraya mı ne koca bir set. İçerisinde e, kepçeli bilmem nesi takımı var. Bir tane büyük normal tava, bir tane sahan gibi karnıyarık tenceresi, normal tencereler, on üç parça bir set arkadaşlar. Biyogranit mükemmel. Ben e, çoğunluğunu elde yıkamakla beraber Ara ara yine makineye atıyorum. Çizildi. Çizilmeyi bırak, soyuldu. Daha geldi, kutuyu açtım. Tencere yamuk. Şey tava yamuk. Neyse dedim çok önemli değil ya. Şimdi alacağız, geri göndereceğiz. Bir de pahalıdan alacağız. İndirimden de almışım. Neyse dedim gerek yok, kullanalım. E bu sefer içindeki o yüzey soyulmaya başladı. Aradım müşteri hizmetlerini. Bu sefer bu yola baş koydum dedim ya. Ben hizmet alacağım kardeşim yani. Bu kaçıncı tencerem, kaçıncı tavam. Hani hep bir kullanıcı hatası. Aradım, dedim ki ne yapabilirim? Bu olay sanırım Ekim'de falan oluyor. Daha önce bir oluşturdum, gönderemedim. Ekim gibi bir şey. Ondan sonra dediler ki bana, Sevgi Hanım, e tabii, tabii ki hemen size yardımcı olacağız ama bak Karaca Online'dan aldıysanız, bak bunu söyleyeyim. Mesela atıyorum Trendyol'dan gittin Karaca aldın. Karaca onun mesuliyetini kabul etmiyor. Diyor ki e, hangi siteden aldıysan o siteyle konuş. Siteyle konuşuyorsun, Karaca'ya yönlendiriyor ama ben Allah'tan e, şeyden almışım, online'dan almışım Karaca'nın. Neyse dediler ki bana, bize soyulan parçaları, bu setin içerisindeki soyulan parçaları gönderin. Sitede de şey yazıyor. Tüm seti gönderin göndereceğiniz zaman. Telefondaki arkadaş dedim ki ama bakın burada tüm seti diyor. Siz diyorsunuz ki sadece soyulan kısımların parçalarını. Yok dediler, boş boşuna orada gönderim olmasın, karışmasın. Siz hangileri soyulduysa bize onu gönderin. Koca koli bul, pıt pıtlar bul, sar gönder. Gönderdik arkadaşlar. Ee, aradan böyle birkaç hafta geçti geçmedi bana bir koli geldi. Allah Allah. Bir açtım ki benim gönderdiğim koli. Yazıyor ki orada eksik parça göndermişsiniz. Delireceğim. Aradım, dedim ki ben sizi aramadım. Hani ben size sordum, siz bana böyle söylediniz. Dediler ki arkadaşlarımız yanlış bilgi vermiş. Siz bize bütün seti gönderin. Çünkü bir değişim kararı çıkabilir, bir şey çıkabilir. Ee, biz size şey yapalım, yardımcı olalım. Çok mantıklı geldi. Hepsini tekrar güzelce pıt pıtlandı. Çünkü cam ürünler var şimdi. Yazık günah, yolda da kırılacaklar. Kabul edilmeyecek ya da bir şey olacak. Hepsini güzel arkadaşlar paketledik, sardık, gönderdik. Gönderdik, geldi mi? E, geldi. Ondan sonra ne olacak? Bir aya yakın bir süre, bilmem yirmi iş günü mü, otuz iş günü mü, öyle bir şey. Ee, bunun bir süresi var. Biz size döneceğiz. E, Ekim oldu, Kasım. Oldu, Kasım bitti. Aradım, dedim ki bir ayı geçti. Hani neden olmuyor? Hani iş günü belirttiğiniz iş günü de gibi kimse bana geri dönüş yapmıyor. İşte biz size değerlendireceğiz, döneceğiz. O oldu, bu oldu, bilmem ne. Ben defalarca arıyorum ama nerede benim tencerelerim yani? Evet dediler, sonra iadeniz şeyiniz kabul edilmiş, size iade kararı çıkmış. Ne olacak? E size ücret iadesi yapacağız. E tamam, ücret iadesi yapacağız da şimdi o zaman aldığım şey takım dört yüz lirayken atıyorum, atıyorum şu anda fiyatta. Şimdi oldu bin lira, o altı yüz lira olacak. Hiç endişelenmeyin dediler. Biz size muadil... O ne be? Eşek arısı gördüm. Bu dışarıda değil mi? Bir dakika, panikledim.
Biz size muadil ürün e, sunacağız. Mesela atıyorum senin e, aldığın ürün üç yüz lira mıydı? Şu anda da sitede bin lira mı? Geri kalan yedi yüz lirasını sana kupon vereceğiz. O muadil ürünü, bizim seçtiğimiz muadil ürünü kabul ederseniz o kuponla o ürünü alabileceksiniz. Hiç endişe etmeyin. Tamam. Bekle babam, bekle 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 bekle. Haftalar geçti arkadaşlar. Oldu Aralık. Arıyorum. Diyorum ki nerede benim iadem? Yok efendim bankaya iade olmadı da yok kredi kartı. Bir sürü bir sürü şey. Bunlar bana aylar sonra bak Ekim'di, Kasım oldu, Aralık oldu, Aralık'ın sonu oldu. Şeyim geldi. Düştü benim. Hatta Ocak'ta bile olabilir. Tabii canım. Tabii tabii bu tatile gitmeden önce ocağın ortasına doğru ee, şeyim geldi, iadem geldi. Dediler ki şimdi dedim ki ben aradım tekrar. Kimse beni bu arada aramıyor yani. Arasalar da bilmiyorum artık. Yani mail atacağız diyorlar, atmıyorlar. Telefonumu duymuyorum. Başka bir şekilde mi iletişim kuruluyor? Oraya emin değilim. Arıyorum tekrar. Dedim ki benim iadem geldi artık hani bir yol yapabiliriz. Ben çok sıkıldım dedim artık. Yani hani aylar oldu. Siz bir ayda olay çözülür dediniz. Oldu sana iki buçuk ay. Yani artık bir çözelim bunu. Dediler ki e, tamam dediler. Şöyle ki biz şimdi dediler muadil isteğinde bulunacağız. Ee, size bir muadil ürün tahsil edilecek. Sonra size bir mail göndereceğiz. Bu ürünü kabul ederseniz hemen alabileceksiniz. Kupon oluşturabileceğiz. Ee, lütfen dediler iki gün içerisinde mutlaka devamlı şeylerinizi lütfen sıklıkla kontrol edin mailinize. Sonuçta fiyat farkı bilmem ne olmasın. E tamam. Kontrol ediyorum, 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 ediyorum. İki gün oldu, üç gün oldu. Aradım, dedim ki e, gelmedi. Benim de ciğerim soldu yani bunları kontrol etmekten. Anlatırken bile baydı gerçekten. Lütfen artık mail hani gelecek mi? Dediler ki iki gün içinde değil ki arkadaşımız yanlış bilgi vermiş. İşte beş iş günü içerisinde. Ben yine maili kontrol ediyorum, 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 ediyorum. Aradım. Dediler ki biz sizi aradık da size ulaşamadık da bilmem ne, biz size bir muadil sunacağız, kabul eder misiniz? Kodu verelim biz size dediler. İyi. Mu- muadilin şey kodunu, ürün kodunu bir yazdılar. Arkadaşlar ürünler yedi parça. Dedim ki ben size on üç parça ürün gönderdim. Bunun ne oldu diğer altı parçası? Dediler ki sistemimizde sadece şu anda bu var gözüküyor. E ben sitede görüyorum on üç parçalık takım. Şu anda sadece bunu yapabiliyoruz. Sisteme hiçbir şekilde müdahale edemiyoruz. İtiraz edemiyoruz. Ya kabul edeceksiniz ya kabul edeceksinize geldi. İyi dedim, tamam ya. Tamam artık yedi parça olsun. Artık yani sizin söylediğiniz muadil dedim, bu muadil değil. Yani bu muadil demek değil. Şimdi ben sana atıyorum on parça ürün gönderiyorum. Diyorum ki bunun muadilini vereceğim. üç parça veriyorum. Ya böyle bir şey olabilir mi? Bu muadil mi yani? Ondan sonra neyse dediler bizim yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Yani kabul etmekten başka çaren yok. Ya kabul edeceksin ya da alacaksın iadeni. E, aldığın o dört yüz lirayla kalacaksın. üç yüz altmış dokuz lira mı artık kaç yüz liraysa ne. Çünkü ben şimdi dört yüz liraya set alamayacağım için, yedi parçalık da bir set alamayacağım için kabul etmek durumunda kaldım. Tamam dedim, peki artık yedi parçalık olsun. Kupon diyorum. Yok kupon geçersiz diyor. Tekrar arıyorum. Odur da budur da. Sonuçta arkadaşlarım geldi. Size paketi açacağım ama bu kesin alın. Çok beğendim diyeceğim bir ürün asla değil. Birazcık daha geri alayım size. Burada paketimiz açalım ama Kesinlikle tavsiye etmediğimi söyleyerek. Çünkü bunun çizilecek mi, ne olacak asla yine belli değil. Şöyle on üç parçamı gönderdim. Kuponu yazdım ve buna uygun bırakıldım. on üç parçalık sitede ürün olmasına rağmen, bunun da bu ürünün de bu arada on üç parçalık seti olmasına rağmen, bu isimdeki setinde. Şimdi bu kepçesiz bilmem nesiz set. Anlatacağım size. Bu Defne'ymiş adı. Bu Defne'nin de on üç parçalık seti var sitede ama yok. Görmediler arkadaşlar. Açmaya başlayalım hadi. Şöyle paketleri güzel Allah'tan yani. Tek tek kutular. Şöyle bir karnıyarık tenceresi. Benim tencerem gibi bu, öyle söyleyeyim. Bir tane bu tencere. Bak benim bunun bir de büyüğü vardı galiba, dur. Neyse. Bir tane şöyle bir tencere var. Ha, tava çıkmadı sandım. Evet. Bir tane de bu tenceremden var. Bak buraya kadar benim setlerime benziyor. Sonra eksikleri söyleyeceğim size. Bir burada da tava olması lazım. Evet. Aynen. Benim tava ölçümde. Burada da tava var. Aynı. Şöyle. Şimdi eksik parçalar bunun gibi, bunun böyle şu kadarı kadar bir sahanım vardı. O eksik. Kepçem, spatulam, işte bilmem nem, ıvır zıvır, işte böyle makarna zımbırısı, onlar eksik. Eksik parçalar bunlar. Sahan. Üzerine de spatulaları bilmem neleri al. Senin yine cebinden bir üç yüz lira, dört yüz lira çıkar. Şöyle aman şey olmasın da hani çizik çizik bilmem ne olmadığı sürece artık yapacak bir şey yok. Bir daha kesinlikle büyük olasılıkla Karaca'dan ürün alacağımı zannetmiyorum arkadaşlarım. Bir markanın kesinlikle müşteri hizmetlerinin de, e, satış sonrası desteğinin de şöyle tava tenceresi e, çok ama çok önemli olduğunu düşünüyorum. Mesela Mac'ten örnek vereceğim. E, Apple'dan. Mesela benim bilgisayarım Apple. Bilmem kaç senelik kanlı gibi bir bilgisayar. Yani emin olun. Ee, ben bir de orada edit yapıyorum. Ben bir de orada sosyal medya yönetiyorum. O kadar zorlanıyorum ki yenisini almak istiyorum. Çok pahalı. Ee, diyorlar ki işte beş başka marka al. Ya elim gidemiyor. Çünkü ben müşteri hizmetlerinden o kadar memnunum ki iki bin on dört yılından mı ne? iki bin on beş mi? dört mü? Almama rağmen hala o kadar güzel bana yardımcı oluyorlar ki. E bu yüzden ben istemiyorum başka marka olmak. O yüzden bekletiyorum mesela şu anda. Çok büyük bir para çıkar. Bak. Çizik desem inanır mısın?
Çizik değil de böyle delik gibi. Çok görmeniz çok zor. Şurada. Şurada görebiliyor musunuz? Neyse şu anda gerçekten bununla uğraşıp artık sinirimi bozamayacağım. Ama orası soyulur öyle diyeyim yani. Yıkadıkça yıkadıkça soyulur. Birkaç kez kullanılır gene çöp olur. Ama yapacak bir şey yok çünkü pilav tenceresi bile şu anda bence bana iade ettikleri tutar olduğu için bu fiyat farkından dolayı şu anda hiçbir şey yapamam. Şimdi çizik diye arasam ürünlerin hepsini geri gönderin diyecek. üç ay sonra bana bu sefer belki beş parça ürün gönderecek. Hmm, yok hiçbir şey yok. Şöyle. Bu da bu arada paketli, sarılıydı. Yani muhtemelen işte paketlenirken falan çizilmiştir. Kullanıcı şey kaynaklı olamaz. Hani aldı da birisi kullandı. Çünkü yani yeni açıyorum, sıfır açıyorum. Şöyle de bir pilav tenceresi. Şuna çok ihtiyacım var işte. Karnıyarık tenceresi. Ben pilavı burada yapıyorum. Olmuyor arkadaşlar metal tencerede pilav falan. Artık Karaca'dan son şeyini falan alırım. Böyle işte met, şimdi mesela küçük bir çaydanlık falan alacağım bilmem ne. Onlarda problem yok ama böyle tava falan alırken düşünürüm artık yani. Çok ucuz olması lazım ki beni oradan yakalayacak. İlkini makineye atarım. Sonrakileri de elde yıkayacağım. Ya bunlar bir dakika bak, bu bir şey söyleyeyim mi size? Bak bunda bir problem var biliyor musunuz? Tek tarafta vardı mavilerden. Bak bu da açılmış çizilmiş mesela. Bunu insanlara mı gönderiyorlar acaba? Ben anlamadım ki. Tam çözemedim arkadaşlar. Çok da sorgulamayalım. İşin içinden çıkamayız. Artık dediğim gibi Karaca'dan tencere alırken artık bilmiş olun siz de. Çizilebiliyorlar ve müşteri hizmetleri bu şekilde. İşte böyle dostlarım. Yine başımıza gelenler. Valla böyle böyle bence. Şimdi benim kanalım büyük bir kanal olsaydı eminim benimle iletişime geçerlerdi. İşte telafi ederlerdi. Size bunları anlatmamı isterlerdi. Yani bu şu anda bunların hiçbiri olmayacak. Ben bunların bu beklentisiyle de yapmıyorum açıkçası. Belki bir noktada e, yani kulaklarına çalınır da bir sıkıntı olduğunu gözlemlerler. Çünkü bu şeyde böyle çok yüksek ses getiriyorsan hemen çözüyorlar. Ama işte birazcık böyle cılız ses çıkartıyorsan çözmüyorlar. Bu da bir çözüm değil yani. İnsanları böyle hep agresifliğe ya da işte bir şeyleri eleştirmeye teşvik eder. Bu yüzden demem o ki umarım markalar kendilerini toparlarlar. Satış yapana kadar sisteminden sıyrılırlar. Satışın yaptıktan sonrasında en az satış kadar önemli olduğunu, ürün kadar önemli olduğunu anlarlar. Demem o. Eğer de sizin de başınıza Karaca'dan ya da başka markalardan böyle şeyler geliyorsa lütfen söyleyin. Belki de ileride sizin deneyimlerinizi okuruz. Bunların üzerine bir şeyler konuşuruz. Böyle. Umarım keyifli olmuştur. Uzun zamandır kahve sohbetleri yapmamıştık. Çok da uzatmak istemiyorum. Çünkü bir ilk önce bir kamuoyu araştırma şeyi yapmak istiyorum. Yani bir yoklaması yapmak istiyorum. Acaba hoşunuza gitti mi, sevdiniz mi, devam edelim mi diye. Lütfen düşüncelerinizi bana yazmaktan çekinmeyin. Kocaman öpüyorum. Sizi çok ama çok seviyorum. Kahvem daha yarısında. Onu da bitirip gidiyorum.